Kan Çiçekleri dizimizin yeni bölümünde Baran ve Dilan, Berivan teyzenin sayesinde sonunda gerçek bir çift gibi güzel vakitler geçirmeye devam edecektir. Berivan teyze, Dilan ve Baran'ın arasındaki soğukluğu farkındadır. İkilinin arasındaki buzları eritmek için de sürekli Baran ve Dilan'a iş yaptırarak birbirlerine yakın olmalarını sağlayacaktır. Böylelikle ikili bu anın tadını da çıkaracaktır. Baran'ın sempatik ve aşk dolu davranışları Dilan'ı çok etkileyecektir. İkili tam da hiç bitmesin dediği yerdeler. Artık muhteşem çiftimiz için yakınlaşmalar ve ard arda itiraflar gelmeye başlayacaktır. Öte yandan Azade Baran'ın Dilan'a olan ilgisinden ve yakın tavrından oldukça rahatsız olmaktadır. Torunu için mutlu olmasını isteyecekken maalesef tek derdi Dilan olmuş durumda. Kader ise Gül'ü Fırat'la yakalamıştır. Kader kızına Fırat'ın kendisini kullandığını söylese de Gül bu duruma asla ikna olmayacaktır. Analizimiz bu kadardı. Sizler de dizi hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.